Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kahrolsun Gaffar Okkan'ın katilleri. Gaffar Okkan'ın katilleri meclisten defolun. Bir vatandaş olarak
Yeniden tekrar edelim. Yaşasın Atatürk! Yaşasın Atatürk! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Kemalizm! Yaşasın Kemalizm! Yaşasın Mustafa Kemal'in askerleri! Yaşasın Mustafa Kemal'in askerleri! Asla kabul edilemez. Yüce Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin sistemi içinde demokratik bir şekilde vekil seçileceksin. Yüce Meclis'te Atatürk'ün kürsüsünde Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı kalacağına yemin edip bu devletin, bu sistemin bütün nimetlerinden yararlanıp sonra da Kemalizm zehirdir diyeceksin. Bu düpedüz ihanettir, riyakarlıktır. Kemalizm kadını köle yapmak isteyenlerin panzehiridir. Kemalizm cumhuriyet düşmanlarının panzehiridir. Kemalizm emperyalist işbirlikçilerinin panzehiridir. Kemalizm ülkemizi bir Afganistan yapmak isteyen IŞİD'çi kafalar için panzehirdir. HÜDAPAR gibi yediği kapı, kabı kirletenler bunları iyi bildikleri için Kemalizme, Atatürk'e ve onun ilkelerine saldırmaktadırlar. Tekrar ediyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Kemalizm, cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve devrimcilik ifadeli ilkelerini ifade eden laik, demokratik ve tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini oluşturan değerler bütünüdür. Atatürk devrimleriyle yüzyıllardır padişahın kulu olan Türk toplumu, Cumhuriyetle, Atatürk'le artık kendi kararlarını kendi verebilen, din ve vicdan özgürlüğüne sahip birer birey olmuştur. Türk kadını Cumhuriyet ve Atatürk'le birlikte seçme, seçilme, erkeğine eş ve eşit olma haklarına kavuşmuştur. Atatürk düşmanları iyi bilmelidir ki yirmi birinci yüzyılda hiçbir Türk kadını, hiçbir Türk erkeği bu haklarını bırakıp da Orta Çağ'dan daha geri bu kafalara itibar edecek, onların da peşinden gidecek değildir.
Aksine Yüce Atatürk'ün bize miras bıraktığı değerleri her türlü gericiliğe ve bölücülüğe karşı en güçlü bir şekilde savunacak, koruyacaktır. Türk halkının kalbinden Atatürk sevgisini ve saygısını hiçbir güç yok edemeyecektir. Ne yazık ki bu tür saldırı ifadeleri toplumsal barışımızı ve birliğimizi zedelemekle halkımızın arasında ayrışmalara yol açmaktadır. Bu durum sadece Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmayı amaçlayan iç ve dış düşmanlarımızın işlerine yaramaktadır.